Merhaba. Türkler tarafından hazırlanmış senaryolara devam ediyorum. Onları oynamaya. Şimdi <laughs> üç tane kaldı benim seçtiklerimden. Ama siz de öneri sunabilirsiniz. Önerileriniz hemen burada belirmeyebilir. Ama emin olun, eğer önerdiyseniz bir şeyler ben onları biriktiriyorumdur bir yerde. En azından yorumlarınıza dönüyorumdur diyeyim. <laughs> Yeniden ben bu videoyu ilk izleyenler için ya, ya da şöyle diyeyim, şöyle yeniden yorumlayayım. Daha önceden çektim böyle Türk senaryolarını. E, fakat ilk defa oynadığımı izleyen varsa, ilk defa bu, bu videoyu izleyen varsa diye söyleyeyim. Eğer senaryo içinde herhangi bir hakaret veya iğrenç şeyler falan varsa yazılmış, herhangi bir gruba hakaretleri, işte kişiye hakaretleri falan, bunlar benlik değil. Bunlar benim sorumluluğum değil. Ama cidden kötü şeyler görürsek, iğrenç şeyler görürsek ya direkt video olmaz ya da ben direkt geçerim onları. Bunu söyledikten sonra direkt girebiliriz artık bence. Ee, sıradaki oynayacağımız şey Belgotürk Trend Virüsü. Belgotürk, Belçikalı bir video içerik üreticisi ve amacı ise dünyayı tüm izleyicilerin, dünyanın tüm izleyicilerini öldürmek. Ben kendisini tanımıyorum Belgotürk'ün, önce onu söyleyeyim. Ama sırf bu da bir Türk senaryosu diye, Türk tarafından hazırlanmış bir senaryo diye bunu da oynayacağım. Fantalaton yazarı. Bakalım neymiş. Bakteri zorunluluğu var. Tamam. Bütün her şey zaten aynı. Zor da girelim. Belgotürk olacakmış hastalığın ismi. Belgotürk doğuyor. Belgotürk Belçika'da kuruldu. Trenlere girmeden kaç. Kaç, sadece kaç. Korku oyunu gibi. <laughs> Ne bu? Tamam, mecburen Almanya'da başlamak zorundayız gibi görünüyor. O zaman ben başlatıyorum. Hemen bakalım bir şeyler değişmiş mi? <laughs> Sadece kuş var burada, harika. Prim bir. Primlendin. Ee, galiba arkadaşın kendisini izleseydim e, içeriklerini daha iyi anlardım buradaki şakalarıdır ya da e, başka atıfları. Ama sanırım anlayamayacağım. O yüzden ben dümdüz <laughs> devam edeceğim. Burası aynı görünüyor. Şöyle bir yazılara bakıyorum hızlıca. Aynı gibi. Burası da aynı görünüyor. Tamam, bir tek burası farklı. Biraz belirti açıp hemen yayılmalardan o zaman farklı şeyleri görelim ve ona göre puanlayalım. Almanya ülkesinde başlamak biraz kötü çünkü kendisi zengin ve kentsel bir ülke. Aynı zamanda soğuk bir ülke. O biraz üzücü. En azından havalimanı falan var. Soğuk ülke olmasından yararlanabiliriz. Zenginliğinden de. Buradaki bazı belirtiler sayesinde. Mesela zatüre soğuk ülke için. Ve aynı zamanda aşırı duyarlılık zengin ülke için. Pardon, kentsel ülke. Zengin mi kentsel mi? Zengindi sanırım. Evet, zengin ülke için. Son olarak terleme falan alabiliriz. Yine soğukta etkili. Ee, ve deri lezyonları çünkü bulaşmayı inanılmaz arttırıyor. Ve deri lezyonları sadece sekiz istiyor. O yüzden bekleyelim biraz.
Şimdi yayılmadan normalde ben hava ve su falan açmak isterdim. Fakat burada öyle bir seçeneğimiz yok. <laughs> Prim seçeneğimiz var sadece. O yüzden prime gideceğiz. Artık her neyse o. Hadi hadi. Almanya hadi. Hop bulaşıyoruz. Güzel güzel. Ve hiçbir şey olmadı. Harika. Başka bir yere bir şey eklendi mi? Hayır. Primlendin. Bir şey olacak mı? Deprem sayılmaz herhalde. Bir şey olmuyor gibi. Peki ben soğuk ülke direncini alayım. Belki bir şey eklenir bir ara. Ben bir şeyleri açınca burada. Um, hapları alalım. Yani hava ve su yayılımının olmaması biraz acı verici yeniden dediğim gibi. Bu direkt bu yapılıp bırakılmış bir şey de olabilir aslında. Hiç, hiçbir şey kasılmamış. Böyle bir tek onu eklemiş yayılıma her şeyi silip ve bırakmış olabilir belki. Yani e, soğuk ikiye alalım. Hala soğuk ülkelerdeyiz. Sıcağı da alalım. Sıcak ülkelere gidiyoruz. Tedaviyi yavaşlatmaları da alalım. Hap ikiye de almak isterim. otuz mu? Pahalıymış. Hap ikiye de aldık mı? Bir yavaşlatma daha alabiliriz. Gelecek D N A'lar ile. Tamam. Onun dışında yani be- belirtilere gideceğim ben. Çok da bir şey yok. Madagaskar'a bulaşmak biraz zor olacak. Karayiplere bulaştık mı o da zor olabilir. Grönland'a gidemememiz beni şaşırtıyor. Gitmişiz tamam. <laughs> Um, böyle gidelim. Belki bir Madagaskar'a ya da Karayiplere bir şey yollamak ister. Madagaskar'a, Karayiplere birçok yerden gemi gidebilirdi. Geriye bir tek Meksika kaldı sanırım gemi gidebilecek Karayiplere. İnanamıyorum. Arabistan'dan gidebilir Madagaskar'a sanırım. Yani ne bileyim, bulaşmayı arttırıyorum. Aa, harika, Karayiplere gidemiyoruz. İmkansız artık. Da zaten bir şey olmuyor. Madagaskar'a da gidemiyoruz bu arada. Yok, hava ve su alamıyorum. Hiçbir şey yok. Çok kötü senaryo. Ben çıkıyorum. Ana menüye çık. Berbat. Ben buna beş yıldız üzerinden prim veriyorum. Bu kadar iğrenç bir şey olamazdı. Olabilirdi. Daha önceki oynadığım tavuk kalçası bayağı kötüydü. Belgo Türk tren virüsü çok kötü. <laughs> Aboneliği kaldır.
Zengin Türkiye ile devam edelim. The Hard King diye biri. Harika isimmiş. Türkiye yer altındaki zenginliklerini kullanarak zenginleşmiş. Havaalanını açarak ülke ekonomisini daha da iyi yapmıştır. Artık dünyadaki en zengin ülke Türkiye'dir. No, ne? Şu an otomatik bakteri seçili ama sadece virüs option'ını koymuş buraya. Ben devam et dersem bak, bakteri... <laughs> Eğer daha önce bir şey seçiliyse onunla devam edebiliyorsunuz. Neyse, virüs demiş arkadaş. O yüzden virüs gidelim. Aa, benim kendi yazdığım şey duruyor. Tamam, o zaman zengin Türkiye'ydi değil mi bu? Ee, Türkiye'nin kabusu olsun o zaman. Şuraya da şunu koyduk mu? Tamam, Türkiye'nin kabusu olsun. Bakalım zenginliği kurtarabilecek mi? Senaryoma hoş geldiniz. Başlangıç ülkeniz Türkiye olacaktır. Büyük harflerle. Ufak bir bilgi. İzlanda ve Türkiye zengin ülke oldu. Norveç, İsveç, Finlandiya ve Türkiye havaalanı açtı. Ülke nüfusları iki bin yirmi bir güncel nüfuslarıdır. Peki. Um, burada iyi olan şey ne? Buraların şey olması güzel aslında, havalimanı olması. Türkiye'de olması kesinlikle daha iyi başlangıç noktası olarak. Arabistan'a bir an önce bulaşabilirsek bu, bu kadar mı? Türkiye zengin. Bunlar zaten zengin değil miydi bunların çoğu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hepsi olmayabilir belki. Bu kadar. Türkiye zengin yani. Ya, başka bir şey yapmadın. Yani hap alacağım ve bitecek. Hatta hap almam bile gerekmiyor. Türkiye başlangıç ülkesi çünkü. Başlangıç ülkesi genelde önemli olmuyor. Yok ya. Bu sadece buysa zaman kaybına değmez. Üzgünüm arkadaşlar. Dostlar, arkadaşlar. Ben bence diğeriyle devam etmeliyim. Buna puan vermeyeceğim. Direkt abonelikten çıkalım. Yani çok basit. Hani normal bir oyun oynuyorum gibi. Sadece Türkiye zengin ama Türkiye'de başlıyorum. Bu ne yol, neye yol açıyor? Türkiye'yi zaten has, hasta edeceğim tamamen. O yüzden zenginliğinin bir önemi yok. Ne bileyim. Mantıksız geldi bana. Türk ırkını yayabilecek misin? Türk ırkıymış diğer şey. <laughs> Yıldız da almış bu. Sinestella. Bakalım. Ne? Bu senaryo yayından kaldırılmış ve artık oynamak için mevcut değil. İnanmıyorum. Ben bir atölyeden bakıp geliyorum bunun gün durumuna. Evet, gittim baktım, hala atölyede görünüyor aslında. Ee, onun dışında şey denedim, oyundan çıkmayı girmeyi falan filan denedim. Fakat e, bir durum yok. Aslında bir şey denemedim, hemen deneyeyim. Aboneliği kaldırıp aboneliği yeniden şöyle abone olsak. Yok, tamam. Bunu oynayamayacağız gibi görünüyor. Çok kötü oldu. Neyse, bari boş durmaktansa bir şey oynayalım. <laughs> Popüler bir şey oynayalım. Ee, ne varmış burada? Şöyle ilginç bir şey bulursam oynayacağım. Dungeons and Dragons var.
Nuclear Warfare mi? Pokemon Go. Plant versus. Zombies Ultimate mi? İyi bir Plant versus. Zombies senaryosu bulamamış. Herhalde ondan dolayı kendi yapmaya mı karar vermiş? Bacteria Google Translated. Bacteria Plague but most stuff is Google Translated yüz elli defa. Bakteri virüsünün kendisi ama yüz elli defa Google Translate'ten geçirmiş arkadaş. Merak ettim. Chapter on iki mi? <laughs> Welcome to this site. Bu siteye hoş geldin. Bu yeni bir hastalık. The world must adapt to protect people from new disease. Ee, insanlık e, bu hastalıktan kurtarmak için e, bla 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 bla, konuşamıyorum. İnsanları korumak için bu hastalıktan insanlar adapte olmalı diyor ona. <laughs> Senindir diyor. <laughs> It's yours. Başlangıç noktası seç. Doğum noktası seç tıklayarak. Tamam, her neyse. King of Saudi Arabia. Save money. <laughs> Burası Suudi Arabistan'ın kralı. Ee, para yani nasıl desem, save'den kastı hani şey olmak, tutumlu olmak. Para konusunda tutumlu ol diyor kısacası. Hani parayı şey yap diyor. Bir saniye dur. <laughs> Ülkelerin isminin değiştiğini bilmiyordum. <laughs> Security, güvenlik. Libya Libya kalmış. Cezayir Cezayir. <laughs> Problem değil. <laughs> İspanya'da. <laughs> İng- İngilizce iki nokta üst üste. Bu dünyayı hayal et. Tamam, <laughs> tamamlanmış. Ne? Londra adası. Dünya mavi. Suriye. <laughs> Suriye bu oyunda yok ki. <laughs> Bir saniye. Parayı paranı işte şey yap. Bu da para para kazan. <laughs> Pardon, para kazan değil. Make money sandım ya. Yap bir tane. <laughs> Irak. Bir saniye. Suriye. <laughs> Su soğuk. Neden Türkçe bu? <laughs> Soğuk. Meksikan, Mex, Meksikan. Fo şey bez, e, fasulye yemeği. Columbus hakkında.
Ağaçlar. Ormanda ağaçlar. Bir dakika bekle. Para. <laughs> Ya şu çok oynamaktan daha komik geldi şu an bunları görmek. Çok da komik olmayan şeyler. Bu Türkçe direkt Japonya olmuş. Postmark. Bir restoran. Çin mi? <laughs> Dışarısı. Sulu. Tamam ya, komik şeylerin çoğuna baktık sanırım. Her neyse. Burada buradaki şeyler de çevrilmiş o zaman. Hızlı bir okuma yapıyorum da hani evet, sanki öyle görünüyor. <laughs> Ben öğrenciyim <laughs> yazıyor isminde. Ee, etrafta kötü bir hava var. Özellikle de şehirde diyor. <laughs> Bu. Ağlama. <laughs> Gönder. Oyuna gir. Uzunluk. Bunlar ne? Sıcaktan sıcağa... Aa. Avoid neydi Türkçe'de ya? S- Sıcaktan kaçın. Ha, sıcaktan kaçın. Ha. Bil. Level bir. Bunların isimleri ne? Level bir, First Stage. Herhalde bunlar hep bir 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 diye geçiyor ya. Yani su bir, hava bir falan. O yüzden öyle çıkmış. <laughs> Bir mum bir. En ilginçleri o zaman belirtiler burada. Çünkü onlar <laughs> biraz şey. Ben öğrenciyim. Belirtilere biraz daha bakmak istiyorum. Biraz ve hemen gelsin D N A. Ben ağacım. Onun bütün ruhu. Peki. Ben ağacım bir tane daha. Yengeç. Şöyle yapalım mı? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yeniden başlat diyelim. Çok iyi bir fikrim var. Hilelerden Tanrı gücünü açalım. Bu sayede her şeyi açabileceğim direkt beklemek yerine. Nerede belirtiler? Evet, bu insanlık için kötü bir an olacak. <laughs> Bir bakalım. Şuradan başlayayım bari. Şöyle sıra sıra gitsem daha kolay sanırım. Sürücüyü takip ettim. Peki. Şimdi uyuyorsun. Turizm. Turizm bir tane daha. E, bu yengeç demiştik. <laughs> Arabam yok.
Ee, şeyi acıyı hafiflet. <laughs> Acı. <laughs> Çok çok acıtıcı yani. Acıtıyor. Acı verici. Heh, acı verici daha güzel oldu. Ev inşa et. Kendini gör. Kandaki şey, vücuttaki kan. Kan. Uzunluk. Bizimle kal. Ee, şey public Türkçe'de neydi public? Ee, Türkçesini unuttum. Herkese açık ilişkiler diyeyim. Yeterince yakın. Çok zor. <laughs> Virüs. Senin gökyüzün. The car started moving slowly. Araba yavaş bir şekilde ilerlemeye başladı. Günaydın. Çok. Ya da sen. Yaraları var. Peki. Bunlar çok değişeceğini sanmıyorum. Bunlar bir iki üç diye. Bu kırk bir olmuş direkt. <laughs> iki yıl geçti. <laughs> Komik değil. İki tane çocuk. <laughs> İlginç. Kan yok. <laughs> İki tane kan yok. Küçük bir hayvan. Ee. Sıcaktan kaçın. Ee, koruma iki, koruma üç. Çok iğrenç bir kelime. İğrenç diyorum çünkü <laughs> antikoagulant ne olduğuna dair zerre fikrim yok. <laughs> Süpermarketler. Bil. İkinci adım. E, sakin bir yer. Sakin bir yer. Level bir. E, gerektiği gibi iki. E, tuhaf kelimeler. Aynı şey, aynı şey. Management. Kaç. <laughs> Kaç. Eh, tamam bu kadar. Haberlerde değişiklik yapmış mıdır sanmıyorum. Çünkü Türkçe çeviri kullandığımız için biz. Ama bu hastalık saniyeler içinde ya da dakikalar diyeyim. Saniyeler biraz abartı oldu. Dünyayı yok edecek. Bir şey almam gerekmiyor. Neden bir şey alıyorum ki? Evet. Sanırım son yorumlarımı yapsam daha iyi. Çünkü bir şey kalmadı. <laughs> E, şeylere gider mi bilmiyorum. Grönland'a falan gitti, inanamıyorum. <laughs> Karayiplere gider mi? Madagaskar'a gidemedi. Ha, gitmiş Madagaskar'a da, inanamıyorum. Karayiplere gidemez o zaman, değil mi? Bir zahmet Karayiplere gidemesin. Gitti Karayiplere de. Vay be. O zaman Filipinlere gidemeyecek. Gidemedi Filipinlere. Geçmiş olsun. Kaybettik. <laughs> Her neyse. Son Türk senaryoları biraz üzdü. Yapacak bir şey yok. Özellikle oynayamamak o Türk ırkını yıldız aldığı halde daha da üzdü beni. Ve <laughs> bozuldu tekrar oynatma, harika. Um, fakat böyleydi. Bana eğer öneriniz olursa senaryolar bakımından illa Türklerin yapmış olması gerekmiyor. Yabancı senaryolardan da verebilirsiniz. E, yapan, yabancı yapımı senaryolardan e, öneri verebilirsiniz. Oynamaya çalışırım. Özellikle biriktirip. Evet. Çok da diyeceğim başka bir şey yok sanırım.